Selam, bugün nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. İlk önce bir fotoğraf seçin. Sonra efektler yerine dalgacık bozulması yazın.
에이비씨 도레미 만큼 착했던 나 그 눈빛이 싹 변했지.
Sonra sonunu siliyoruz.
어쩜 이 또한 나니까 난 파란 나비처럼 날아가
Sonra bindirme ekleye basıp bu fotoyu seçiyoruz.
네 몫이니까
Siz benden kırpıp alabilirsiniz. Sonra birleştir yerine basıp Select'ı seçiyoruz.
붉게 다 버려진 너와 나 난 괜찮아 넌 괜찮아.
Ve maske yerine basıyoruz.
꽃향기만 남기고 갔단다.
Sonra bindirme ekleye basıp aynı fotoğrafı seçiyoruz.
꽃향기만 남기고 갔단다.
Sonra yine maske yerine giriyoruz.
You and me 미칠 듯이 뜨거웠지만 처참하게 짓밟혀진 내 하나뿐인 라일락 난 하얀 꽃잎처럼 날아가 잡지 않는 것도 너니까 살랑살랑 부는 바람에 이끌려 봄은 오지마 우린 bye bye bye. 붉게 다 버려진 너와
Ve bu kadar, bay bay. Kanalıma abone olup atmayı unutmayın.